Çöp torbalarını yanlış kullandığımı fark etmem 30 yılımı aldı. Hayatımın ilk yarısını boşa harcamış gibi hissediyorum. Ne yapmalı buzdolabınız zamanla kirlenince? Temizlik için kola ve beyaz sirke harika çalışır. Bulaşık deterjanı ve beyaz sirke çözeltisi kullanarak buzdolabının kenarlarını silin. Yepyeni gibi olacak. Çay yaprakları, Sichuan biberi ve suyu buzdolabına koymak kokuları yok edebilir. Üçüncü, donmuş eti asla doğrudan suyla çözmeyin. Bugün size 3 dakikada nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Donmuş eti bir kaseye koyun. Tuz ve beyaz sirke ekleyin. Eti tamamen kaplayacak kadar ılık su dökün ve 3 dakika bekletin. Bu şekilde et kolayca kesilir ve tazeliğini korur. Tıpkı yeni satın alınmış et gibi. Dördüncü, yara bandını doğru uygulama yöntemi. İlk olarak yara bandının her iki ucunu kesin. Gazlı bez bölgesine kadar kesin. Sonra gazlı bezi yaralı bölgenin üzerine yerleştirin. Şimdi dikkatlice izleyin. Üst yapışkan şeritleri çaprazlayacağız. Ardından kalan şeritleri düz bir şekilde yerleştirin. Bu şekilde mühürler. Evet, çok güvenli. Çalışırken bile çıkmaz. Eğer yaralanma bir eklemde ise benzer şekilde gazlı bezi yaralanmanın üzerine yerleştirin. Ancak burada yöntem farklı. Yapışkan bantları dışa doğru çaprazlayın. Aynısını alt kısma da yapın. Eklem bölgesini açık bırakın. Bu şekilde hem güvenli olur hem de parmak hareketini etkilemez. Tüm gün çıkmaz. Günlük faydalı ipuçları için beni takip edin.